Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde çıkan kavgada 16 yaşındaki bir çocuk tüfekle vurularak yaralandı. Edinilen bilgiye göre Yeniköy Mahallesi Selçuk Bey sokak üzerinde meydana gelen olayda ED ile henüz kimliği belirlenemeyen bir şahıs arasında bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine ED tüfekle vurularak yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı çocuk, sağlık ekiplerinin olay yerindeki müdahalesinin ardından önce Kayseri Devlet Hastanesi'ne, ardından da Kayseri Şehir Hastanesi'ne sevk edilirken polis ekipleri de şüpheli şahsı yakalamak için geniş çaplı arama çalışması başlattı. Olayla ilgili ise soruşturma başlatıldı. Nevşehir'de meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Kaza, Nevşehir Çevre Yolu Üstad Necip Fazıl Bulvarı Nar Kasabası yol ayrımında meydana geldi. Serhat S. idaresindeki 50 AAZ 918 plakalı Audi marka kontrolden çıkarak yol kenarındaki bariyerlere çarpıp daha sonra refüje çıkarak durabildi. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan sürücü, kaza yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Nevşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Nevşehir'de meydana gelen trafik kazaları Kent Güvenlik Yönetim Sistemi kameralarınca saniye saniye görüntülendi. Kent Güvenlik Yönetim Sistemi kameralarının ilk kaydettiği ilk kaza Yeni Sanayi Sitesi 3. Ek blok önünde meydana geldi. Ara sokaktan ilerleyen kamyonet kontrolsüz bir şekilde caddeye çıkınca kaza kaçınılmaz oldu. Kamyonet cadde üzerinde ilerleyince hafif ticari araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan hafif ticari araçta sanayiye tamir için gelen ve bir iş yerinin önünde bekleyen başka bir hafif ticari araca çarptı. Kentte meydana gelen bir başka kazada Mustafa Parmaksız Caddesi üzerinde bulunan kavşakta meydana geldi.
Kazada dönüş yapan cip tarzı araç kırmızı ışıkta durmayınca yeşil ışıkta geçen otomobile çarparak kazaya neden oldu. Kontrolsüz şerit değiştirerek dönmeye çalışan bir sürücü de kazaya neden oldu. Kaza Milli İrade Caddesi üzerinde meydana geldi. Kazada kontrolsüz bir şekilde şerit değiştirerek akaryakıt istasyonuna girmeye çalışan otomobile aynı yönde ilerleyen başka bir otomobil çarptı. Kent Güvenlik Yönetim Sistemi kameralarının kaydettiği kazalardan birisi de Cevher Düdayev Mahallesi Çat Kavşağı'nda yaşandı. Kontrolsüz olarak şerit değiştirerek kavşakta dönmek isteyince aynı yönde ilerleyen bir başka otomobille çarpıştı. Kentte meydana gelen trafik kazalarında yaralanan olmazken araçlarda maddi hasar meydana geldi. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bir kişi aracının içinde ölü olarak bulundu. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Yıldırım Beyazıt Mahallesi Hulusi Akar Bulvarı üzerinde 38 MA 1765 plakalı otomobil içinde hareketsiz bir kişiyi gören vatandaşlar durumu yetkililere bildirdi. İhbarın üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrollerde yabancı uyruklu MHK'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekipleri tarafından yapılan incelemelerin ardından MHK'nin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırıldı. Otomobil ise çekiciyle bulunduğu yerden kaldırılıp olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Niğde İl Sağlık Müdürlüğü tarafından sigara bağımlılığına dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak amacıyla 9 Şubat Dünya Sigara Bırakma Günü'nde Şadırvan Park'ta stand açıldı. Niğde Valisi Cahit Çelik'in ziyaret ettiği standta nefeste karbon monoksit ölçümü yapılırken sigaranın zararları ile ilgili bilgilendirici broşürler verildi. Bırakmak isteyenler sigara bırakma polikliniğine yönlendirildi. Niğde Valisi Cahit Çelik yaptığı açıklamada kendisini seven birisinin sigara kullanmayacağını hem kendisine hem de topluma zarar verdiğini söyledi. Niğde Sağlık İl Müdürlüğü Halk Sağlığı Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Bayraktar ise 9 Şubat sigarayı bırakma günü nedeniyle yaptığı açıklamada sigaranın zararlarına karşı uyarılarda bulundu.
Renk skalamızda da şu anda zaten
Hiç yok. Hiç yok.
Evet.
Evet.
Allah'a şükürler olsun yani.
Evet, hiç yok.
Ciğerlerimiz temiz yani. Şimdi kendisini seven birisi sigara kullanmaz. Yani sonuçta sigaranın hem insanın kendisine zararı var hem de topluma zararı var. O anlamda da tabii gönlümüz ister ki hiç kimse kullanmasın. Ama artık sigara bir bağımlılık yani bir hastalık öyle diyelim. İnşallah sonuçta sizlerin katkıları, Yeşilay'ın katkısıyla sonuçta vatandaşlarımız, kullanan vatandaşlarımız bu sigarayı bırakır, bu ilacından kurtulur öyle diyelim.
Sigara, elektronik sigara, diğer tüm tütün ürünleri kullandığınız zaman vücudun organları olumsuz olarak etkileniyor. Akciğerlere büyük etkisi var. Akciğer dokularında iltihaplanmalara neden oluyor. Bu iltihaplanma sonucunda zamanla göğüste sıkışma oluyor, hırıltılı nefes alma oluyor. Nefes darlığına yol açıyor. Nefes almayı zorlaştıracak fiziksel değişikliklere yol açıyor akciğerlerde sigara. Sigaranın dolaşım sistemi üzerine, kalp üzerine de olumsuz etkileri var. Sigara içmek kan basıncını yükseltiyor, yani tansiyonu artırıyor. Kalbin yükünü de artırıyor. Sigara dumanı ile ortaya çıkan karbonmonoksit, ki bunu soba zehirlenmelerinde rol oynayan bir gaz olduğu için iyi biliyoruz. Oksijen eksikliğine katkıda bulunarak kalbin daha zor çalışmasına neden oluyor. Sigara kan akışını etkileyen kan pıhtılarına neden oluyor. Bu kan pıhtıları da kalp krizi ve felç, inme riskini de arttırıyor. Endokrin sistem üzerine de etkileri var sigaranın olumsuz olarak. Tip 2 diyabet görülme olasılığını artırıyor. Sigara içenlerde tip 2 diyabet görülme olasılığı daha da yüksek. Yine kadınlarda östrojen hormonun seviyesini düşürüyor. Bu kuru cilde neden oluyor, saçların incelmesine neden oluyor. Sigara yine hafif ya da orta derece işitme kaybına da neden olabiliyor. Cildin kurumasına, elastikiyetini kaybetmesine, erken yaşlanmaya yol açıyor. Görme yeteneğini tehdit edebilecek fiziksel değişikliklere neden oluyor. Sigara katarak riskini de arttırıyor. Sigara içenlerde ağız yaraları, ülser, diş eti hastalığı gibi ağız hijyeninin bozulmasına bağlı olarak ortaya çıkan sorunlar da görülüyor. Sigarayı bıraktıktan sonra kanser, diyabete yakalanma riski azalıyor kişinin. 2 hafta içerisinde nefes darlığı çekiyorsa ortadan kalkıyor. Soğuk algınlığı, enfeksiyonlara yakalanma riski de azalıyor. Sigara içilen ortamda çocuk varsa sigara bırakıldıktan sonra çocuklardaki bronşit, zatüre, astım, menenjit ve hatta kulak enfeksiyonlarına karşı daha az risk altında olduğu için çocuklar bunların görünme sıklığı da azalıyor. Türkiye genelinde Alo 171 sigara bırakma danışma hattımız var. Bu hattı arayabilirsiniz. Sigara bırakma poliklinikleri, Alo 171 sigara danışma hattının sizi yönlendireceği yerler. Niğde'de de Özbelde mevkiindeki Sağlıklı Hayat Merkezi 2'de bizim sigara bırakma polikliniğimiz var. Mesai saatleri içerisinde hafta içi buraya şahsen başvurduğunuzda sigara bırakmayla alakalı size gereken tüm yardımı bu konuda eğitim almış arkadaşlarımız verecektir.
Evet değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.